Görkem, senin uzman olduğun bir konu buldum.
Estağfurullah.
PlayStation iki emülatörü müdür değil midir? Onu anlamanın bir kodu diyor. İşte bir ile diyor herhangi bir eksi çarptığımda x geliyor mu gelmiyor mu ona bakıyorum diyor. PlayStation iki mi değil mi anlıyorum diyor. Nedir, ne demek bu? Neden bahsediyor bu saçma sapan başlık? Bize bir anlatsana bunu.
Şimdi bu bir ortasından giriyor muhabbete ama aslında geçmişi varmış ee, orada evet. Ee, yapmaya çalıştıkları şey şu. Şu an artık PlayStation'ı kimse, PlayStation ikiye kimse kod yazmıyor ama o zamanlar yapmaya çalıştıklarını anlatıyor. Ee, yazdığımız kod oyunumuz gerçek PlayStation üzerinde çalışsın istiyorlar. Ama ya çalışmıyorsa, emülatör üzerinde çalışıyorsa, yani kodumuzu hackleyecekler. Gerçek aslında C D'sini almadan oynayacaklar falan. Ona karşı bir şey koymaya çalışıyorlar. O yüzden de şeyi anlamaya çalışıyorlar. Bu gerçek PlayStation üzerinde mi çalışıyor, emülatörde mi çalışıyor? Çünkü gerçek PlayStation üzerinde çalışıyorsa PlayStation'ın zaten kendi korumaları var. Onlardan faydalanabiliyorlar. Ama dışarıda çalışıyorsa hiçbir şeyin garantisi yok. Belki oynanmaz hale getirecekler oyunu, oynatmayacaklar falan. Ee, uzun lafın kısası eskisinde uzun bir şeyler anlatmış. Oraya çok girmedim ama bu, bu hafta popüler olan makalede şundan bahsediyor. Gerçek PlayStation Architecture'ında bir çarpı x e, x yapmıyormuş. Pardon, bir çarpı x, evet bir çarpı x'in tam x'e eşit olmuyormuş. Ama x çarpı bir yaparsan tam x'e eşit oluyormuş. İmplementasyonda böyle bir gariplik varmış. Bunu kullanarak emülatörlerde böyle olmuyormuş. İkisi de x'e eşit oluyormuş. Bunu yapıyorlar. Ee, x ile e, işte ikisini de ayrı ayrı hesaplıyor. İkisi aynı değerse diyor ki ben PlayStation'da olamam. Çünkü PlayStation'da bu değerin hatalı olması lazımdı. Bu. Onu kullanıyorlar. Ee, ben uzman değilim. Hiç hiç uzman değilim. Ama PlayStation ikiye kod yazmışlığım var. Ee, Abertay'de e, şey yaparken, okurken. Ee, Tetris yazmıştım bir tane PlayStation ikiye. üç boyutlu Tetris. Korkunç bir şeydi. Oynanmaz bir şeydi. Ama çok eğlenceliydi yazması. Burada şeylerden bahsediyor. Biraz ona giriyor. İlgisi olan okuyabilir. Buyur.
Pardon, çok hızlı geçtin. Üç boyutlu Tetris nasıl oluyor yani? Şey, parçalar böyle bir iki boyutu tamamlayınca mı?
Ee, yukarıdan aşağı normalde indiriyorsun ya. Benim yaptığım bir tane orijin düşün.
Hı hı.
Bütün şeyler senin baktığın açıdan orijine doğru gidiyor. Döndürüyorsun. Tekrar bir tane daha koyuyorsun. Aşağı doğru da döndürebiliyorsun. Böyle de döndürebiliyorsun. Böyle de döndürebiliyorsun. Küp, bir tane küp formu bulduğun zaman o kayboluyor.
Hı hı. Ha, çok iyi.
Ee, çok iyi bir fikirdi ama yaptıktan sonra görüyorsun ki hiç iyi bir fikir değilmiş. <laughs> Oynanmaz bir şey yani. Neyse, onu yapmıştım PlayStation'da bir e, ödev olarak galiba.
E, çok enteresan bir, yani o zaman için şimdiki şeye çok benziyor. Mesela vektör unitleri falan var. Ve bu e, G P U ile C P U karışım bir architecture'ı var. E, vertex'leri veriyorsun mesela. Vertex işte koordinatları vertex olarak yazıyorsun orada. Vektör olarak yazıyorsun pardon. Streaming prosesörleri var içinde. Diyor yani sen kendi kodunun içinde küçük bir kod hazırlıyorsun. Onu bir yere atıyorsun. Bir de bayağı bir data veriyorsun. Sen bu datayı o kodla işle gönder mesela ekrana diyorsun. O onu işliyor gönderiyor senden bağımsız olarak falan. Şimdiki e, C P U'nun içinde G P U var. G P U'nun içinde Neural Engine var. Aynı şey ya da işte grafik e, programming yapanlar biliyordur. İşte G P U'ya kod gönderiyorsun. CUDA kodu gönderiyorsun falan. Ona çok benzer ama onun daha primitif hali tabii. Bir de şey çok komikti P S ikide. İki çekirdek var. Ama iki çekirdeği sync etmek senin görevin. Onun için artık şey yoktu. Yani align etmen lazım. Bir taraftan buradan hesaplıyorsun, bir taraftan buradan hesaplıyorsun. Onları sync etmen lazım falan. Onları çok elle yapıyordun. O da kötüydü. O yüzden de kimse kullanmıyordu iki çekirdeği.
Herkes bir çekirdek kullanıyor. Var ama
Tek çekirdek e, öyle evet. Yani kullananlar var ama hani çok zordu onu yapmak. Şimdi artık bunları hiç düşünmüyorsun.
evet. Şu da çok iyi. Burada hep x olarak anlatmış. bir çarpı x. X nedir? Hangi x'te ilk bir problem oluyor? Çünkü her x'te değil diyor.
Hmm.
İşte burada denemiş. iki yüz elliye kadar sayıları sıfır buçuk sıfır buçuk arttırarak denemiş. yüz yirmi dokuz, yüz yirmi dokuz buçuğa geldiğinde fark etmiş ki işte yüz yirmi dokuz buçuk çarpı bir ile bir çarpı yüz yirmi dokuz buçuk aynı sonucu vermiyorlar. Ee, hiç öyle yani kompleks bir durumda yok. Bildiğin hard code etmiş buraya yüz yirmi dört, yüz yirmi dokuz buçuk sayısını. Böyle bir fonksiyon yazmış. Sen şey sanıyorsun içeride işte bir register'a bakıyor, bir şey yapıyor, kompleks bir şey yapıyor. Halbuki çarpma yapıyor. Çarpmanın sonucu hatalı mı diye bakıyor. Ee, çok iyiymiş. Peki bir emülatörün bundan kurtulmak için yapması gereken şey nedir?
Ee, PlayStation gibi hatalı sonuç üretmek.
Çok iyi ya.
Hı.
Bu şeyler var biliyorsun. Eski oyun arcade makinelerinin emülatörleri e, şeyi de emüle ediyorlar. Yani hataları da emüle ediyorlar böyle tarz durumlarda. Şeyleri falan da işte kaç hertz'te çalıştığını falan da emüle etmeleri gerekiyor.
Hı.
Çünkü böyle mesela bir fonksiyon çalıştırıyor. Öyle şeyler var. İşte dört tane instruction var diyelim burada. Bunu çalıştırıyor. Programcı biliyor ki dört instruction çalıştırınca işte şu kadar milisaniye geçecek. Çünkü çok standart bir işte frequency'de çalışıyor.
Hı.
Timer falan kullanmıyor. İşte Mario zıplıyor havaya. Orada o bir şeyi simüle ediyor. Yani bir animasyon gösteriyor sana. Animasyon bitince zaten zaman bitmiş oluyor. Düşürüyor aşağıya. Sen eğer onu daha yüksek bir hertz'te çalıştırırsan oyunun logic'i patlıyor. Yani oyunun logic'i prosesörün hızına bağlı.
Hı.
Ee, onu da o yüzden belli bir hızla çalıştırman gerekiyor falan. Çok güzel işler bence yani çok enteresan. Ee, Öğrendikçe öğrenilecek konular bunlar yani. Eski resource constrained ortamlarda elinde kaynak yokken insanlar nasıl şeyler yapıyormuş, onların emülatörleri nasıl çalışıyor gibi şeyler e, insanın ufkunu açabiliyor. Bugün artık kolay tabii dediğin gibi. Yani <laughs> JavaScript'le oyun yazıyoruz. Elimizde sonsuz kaynak varmış gibi davranıyoruz. Hani şurada bir şey hatırlamam lazım. Bir veri yapısı daha. Şurada bir şey lazım. Ona da başka bir veri yapısı.
Hmm.
Çok lüks içinde yaşıyoruz yani. Nerede o eski makineler?
Nerede o eski pointerlar? Öyle. Bunda çok da konuşacak bir şey yokmuş. Ya yorumlara bakalım, iyi fikir.
Peki o zaman yorumları da sallayalım mı? Var mı okumak istediğin bir şey?
Yo, bakalım yorumlara, iyi fikir.
Acaba diyor düzeltilen P S iki versiyonu var mı? Bunu kullanan e, birisi var mı? Bilmiyoruz. Ee, ben bunu da anlamadım. Anladın mı sen?
Ya normalde C P U gönderiyor işte Vertex Unit'e bu vertexleri, bu vektörleri hesapla diye, sonra soruyor. Sonucu nedir diyor. Ee, onu yapmadan dizmenin bir yolu varmış. Onu bana söylemediler diyor. Ee, o kadar. Ha, onu başka yapan oldu mu diye öğrenmeye çalışıyor. Kafasına takılmış adamın seneler önce.
Ha, bu konuyu bilen bir abimizi bulunca araya farklı bir soru sıkıştırmış.
<laughs> Evet.
Bu da çok iyi. Neden sıfır nokta beş incrementler yaptın diyor. O da ne yapaydım diyor. Bir şey yapmam lazımdı diyor.
Yani bir sayı lazım.
<laughs> Yani evet, bulmuş işte. Bir tane bulması yetiyor.
Yani.
Peki. Evet, çok enteresan bir şey yok. Ee, yani şöyle diyeyim, çok derinlikli değil. Kendisi enteresan ama üzerine çok konuşulacak bir şey yok bence de. Ee, bunun üzerine sen mükemmel kapatmalarından birini yapabilirsin bence.
Ya şey de kötü. Şu an mesela bir P S iki ikinci el çok ucuz bir alet. Alıp insan oynayabilmeli, öğrenebilmeli. E, çünkü aslında çok basit onlara kod yazmak. Ama yapamıyorsun çünkü alet çok locked. Ama gerçi onlar artık jailbreak olmuştur değil mi? E, bizim o zaman kullandığımız P S ikiler Linux geliyordu üzerinde Sony'den.
Hiç bilmiyorum.
E, Linux'un üzerine kurulu bir sistem zaten. Linux'un üzerinde istediğin gibi e, root'un, root'un vardı. Çalışıyordun. Her şeye erişimin vardı. Ama herhalde jailbreak ettikten sonra noktaya gelip alıp insan oynayabilir yani bir Raspberry Pi ile Python kodu yazar gibi P S iki alıp ona şey yazabilirsin.
Grafik kodu yazabilirsin. Yapan yapıyordur ya.
Hadi madem kaşıdım benim bir şey daha e, paylaşayım seninle.
Bir.
Şey tartışması okudum geçen geçenlerde. O da çok enteresan bir şeydi bence. Şimdi sen bir yazı oyun satın aldın. İşte P S iki oyunu olsun. P S iki ben çok oyuncu gamer bir insan değilim. O yüzden örnek veremeyeceğim ama Nintendo falan oyunu örnek vereyim. İşte bu işte Mario Kart, Super Mario Kart aldın. Online'da oynanabiliyor. Açıyoruz. Senle ben oynuyoruz diyelim. Birbirimizi tokatlıyoruz. Çok eğleniyoruz. Belli bir zaman sonra o oyunu desteklemeyi bırakıyor bu firmalar. Ee, ben para verdim. Yazılımı aldım, donanımı aldım.
Hı hı.
Artık çalışmıyor. Ee, bir şey, bir görüş bu konuda şunu diyor. Ben parasını verdiğim, satın aldığım şeyi oynamaya devam etmeliyim. Benim o zaten artık diyor. Oynayabilmeliyim. Sen kim oluyorsun da benden onu alıyorsun. Öteki taraftan firma da şunu diyor. Bir, ben sana işte server sunuyorum diyor. O bir maliyet. Hadi diyelim server sunmasın. O, bir, o argüman kolay çünkü. Diyelim sadece Bluetooth'la ya da işte aynı local area network'le çalışsın. Bir araya gelip kullan. İki Nintendo Switch getirip oynayabilelim tek yere bağlanınca. Onda da diyor ki benim şöyle bir sorumluluğum var. Eğer o yazılımı up to date tutmayacaksam, çıkan işte security hole'ları falan kapatmayacaksam, onun yüzünden sen diğer sistemlerini compromise edebilirsin. Diğer sistemlerinde problem çıkabilir. Ben diyor onu bitirdiğim zaman, hani update etmeyi bıraktım dediğim zaman oynayamazsın kardeşim. Bye bye diyor. Ne düşünüyorsun? İki tarafı argümanım bu.
Yani iki ucu argümanlı değnek. Ee, sıkıntı. Şeye katılmıyorum. Cloud'a bana şey ver o zaman. E, subscription ver. <clears throat> Ödeyeyim kardeşim. Ama de ki yirmi yıl boyunca ödeyeceğim. Ben bu arada bu sebepten şey oyun almıyorum. E, Cloud'dan benden de çok oynamıyorum da işte bir tane Switch'imiz var. Oğlanla oynuyoruz arada. E, bütün oyunları şeyde alıyorum. Fiziksel oyun alıyorum ki internetin bile olmasa açıp oynayabileceksin.
Hmm.
Ama şu da kötü. İnternette alırsan oyunlar yarı fiyatı. Sürekli indirime giriyor falan. Fiziksel oyun istersen hepsine elli euro altmış euro vermek zorundasın. Şimdilik veriyorum maalesef. Çok da oyun almadığım için. Yani bu kötü. Ee, ikinci argümana da çok katılmıyorum. İşte LAN oyunu, LAN'dan oyun oynama şeylerini kaldırdı zaten birçok oyun artık. O da çok kötü. İlle onların serverlarından oynayacaksın. E, o zaman server'ı da open source yap. Biz kendi serverımızı açalım, kuralım. Yani server'ı open source yapmak bir yana, onu reverse engineer edip kendi serverını açan insanlara dava açmaya çalışıyorlar daha çok.
Hı hı.
E, isim vermeyelim şimdi burada.
Rencide olmasınlar.
Rencide olmasınlar. <laughs> Yani oradaki güç dengesi biraz bozuk maalesef.
Evet.
Yani eskiden güzeldi. Tetris alıyordun. O elde oynanan. Bozulana kadar senin o. Hiç kimse senden onu alamaz.
Yani.
Şimdi ben Mario Kart oynuyorum. Çok güzel. Online'da aldım ben. Hiç öyle dert etmiyorum. Her şey, en ucuzunu alıyorum. Ee, bu arada kötü olanlara örnek vermeyelim ama bildiğim kadarıyla Nintendo bunun iyi örneklerinden biri. Değil mi?
Nispeten evet.
Nintendo
Hala en azından fiziksel şey çıkarıyorlar.
hem öyle hem de backwards compatibility de çok iyi yani. Switch'te mesela şey var. Tüm N E S ve S N E S oyunlarını paket olarak vermiş. Al diyor, oyna istedik, istediğin gibi.
Ee, sadece online oynarsan. Ben onun fizikselini bulamadım mesela.
Fiziksel var mı bilmiyorum. Ben dediğim gibi önemsemediğim için onu çok.
Yok, onların subscription'la üye olursan o zaman onları veriyor sana. Ee, ben oynamak istedim, oynayamıyorum mesela çünkü subscription'ım yok.
Ha evet. Anladım. Ben subscription'a üyeyim. Bütün tarihteki yaptıkları bütün oyunları e, kendi emülatörleriyle sunuyorlar. Çok iyi bence o açıdan.
Sen zenginsin, her ay yirmi otuz euro yirmi otuz euro veriyorsun.
Ben zenginim ya. Çalışan kazanıyor Görkem.
Doğru.
<laughs> Akademisyen olarak böyle laflar.
<laughs> Evet.
Peki.
E,
Bu, bugün de hiçbir problemi çözemedik. Eh, olsun. Konuştuk en azından.
yine en azından bu videoda Haskell kodu yazmadın ya, o yüzden yine iyi bir kapanış yapabileceğiz. Gözümüz acımadı.
Şu karşında gördüğün e, assembler daha mı iyi benim Haskell kodumdan?
Vallahi daha iyi.
Makbul'dan sonra bir de vallah geldi.
En azından satır satır okurum. Anlarım.
Pointful değil mi bu? Bol bol point var.
Evet. <laughs> Öyle. Okey, teşekkür ederiz izlediğiniz için. Like and subscribe. Görüşmek üzere.